Merhaba arkadaşlar, ben thequardis ve Minecraft Survival oynamaya devam ediyoruz. Geçen bölümde şey kararı almıştım ben. Konuşabilsem bir de. Keşfe çıkacaktım ve etrafta böyle çöl falan varsa evimiz için cam gerekiyor. Cam için de kum gerekiyor. Çöl falan varsa kum bulmak için şey yapacaktım. Yani burada kumlar var da bunlar yetmez ve hani denizin kenarından kum kazmak istemiyorum. Ondan sonra çirkin gözüküyor falan. Hem biraz da etraf tanımış oluruz. Şimdi o yüzden değerli eşyalarımızı bırakalım. Bütün bu kömürler değerli. Kılıç alalım. Kılıca ihtiyacımız olacak. Oha, 43 tane iron ore kazmıştık, doğru. Bunları bırakalım. İhtiyacımız olmayacak. Hem belki bir şey taşımamız falan gerekir. O yüzden çok da şey olmasını istiyorum. Şunu alalım. Hayır, bunu da almayalım. Bu da şu 33'lüyü alalım. Bir de şunu alalım. Biraz meşale yapalım. Hani olur da gece vaktine falan kalırsak diye. Zaten yeterince vakit kaybettik herhalde şeyden. Aa dur. Yemek lazım bize aslında. Şunu da pişirelim hemen. Ve yanımıza bir furnace alsak fena olmaz ha. Bu kadar coal'umuz varken. Yani hiçbir zaman çok fazla furnace'ın olamaz. Çok güzel. Hadi gidelim. Şimdi bu tarafa gitmiştik. Bu tarafta jungle var. Jungle'ın içinden geçmek zordur. Bu tarafta zaten uçsuz bucaksız deniz ve tayga var. Bence bu tarafa gidelim. Swamp'ların içinden geçeriz ve ondan sonra bakarız, bilmiyorum ne yapacağız. Merhaba, merhaba deniz anaları değil. Deniz anası değilsiniz. Nesiniz siz? Ahtapot. Squid. Mürekkep balığı. Değil mi? Evet. Buradaki solumuza bakarsak güzel dağları görebiliriz. İnekler ve Nilüfer mi deniyordu bunlara? Lilipet. Domuzlar. Creeper. Tabii ki de bir creeper. Slime sesi duyuyorum. Ha doğru. Niye kasıyor? Ha. Şeylerde artık slime'lar çıkıyordu. Seni bir öldürelim. Belki ihtiyacımız olur ete. Çok güzel. Minimap'e bakarsak buranın ilerisi. Vaa, jungle. Çok güzel. Harika. Jungle çünkü çok kolay oluyor içinden <laughs> geçmesi. Allah'ım. Burada da chunk yüklenmemiş. Yüklen. Yüklen. Tamam. Peki o zaman şöyle yapalım.
Tamam, o zaman yapacak bir şeyimiz yok. Swamp'ın, hemen jungle'ın içinden geçeceğiz. Ama jungle'ın içinden geçersek de mantıksız olacak ya, vazgeçtim. Geriye dönelim. Aha, burası neresiymiş? Burada ha yok, neyse, bir yerde gitmiyormuş. Neyse. Bir an böyle madene giriş falan sandım. Geriye dönelim, Tayga'dan şansımızı deneyelim. Çünkü hani en makul mantıklısı o gibi gözüküyor. Burada da sulardan falan geçince yavaşlıyor insan. Buralarda bir yerde bir creeper vardı ama neyse, koşarsak yetişemez bence. Güneş nerede? Güneş batıyor mu? Ah. Güneş nerede? Yani gece vaktine yakınsa hani bekleyeyim de şey olsun. Uyuyayım sabah gideyim diyeceğim de. Şunu da bir yiyelim. Suda yüzerken yemek yedim. Çok asiyim. Şu. Peki neyse, tek bir yöne gidersek bence unutmayız nereye gittiğimizi ve oha, deli gibi inek var lan burada. Kesinlikle bir çiftlik kurmaya başlamam lazım benim yakın zamanda. Çiftlik kurmaya başlamam, tarım yapmaya başlamam lazım. Bunun için de bir evimin olması lazım abi, ev yapmam lazım yani. Buradan bu sonuç çıkıyor. Iron Pickaxe'imin de ömrü bitmiş resmen. Hani iki tane falan şey kazıp kırılacak gibi duruyor. Ha, çok mantıklı. Keşke yanıma Iron Pickaxe de alsaydım ya. Neyse, şimdi geri dönüp almaya çok üşendim. Çünkü desert mı bulduk? Hayır, bulmamışız. Beach biome'uymuş burası. Bir an umutlanmıştım. Neyse, buz falan var, ne güzel. Ve okyanus. Okyanusa rastlayınca hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Okyanus inanılmaz uzaklara gidebiliyor yani. Neyse, o zaman oradaki küçük adayı biliyoruz. Hani hiç olmadı oraya şey yaparız. Oradaki kumları kazarız hani. Yok ederiz o adayı. Ama bilmiyorum yeterli kum var mıdır. Neyse bakalım. Abi, tamam, bayağı gidiyormuş gibi aslında ya. Ama tabii ben bunu large biome'da oynamıyorum değil mi ya? Onu bir kontrol edeceğim. Oynamıyordum sanırsam da. Bayağı gidiyor çünkü tayga. Oho. Şu dereden geçelim. Dere yatağından geçmek daha kolaydır.
Of, her yerde kar var. Tayga'nın ağaçlarını kesmesi çok zor oluyor. O yüzden sevmiyorum ben Tayga'yı. En güzeli Forest ya. En güzel abi. Klasik bildiğimiz. Hiç yorucu olmayan. Ama bitecek mi bu bir yerde? Merhaba domuzlar. Ah, aha çöl. Sanırsam çöl. Lütfen beach olmasın. O çöl bence. Hadi çöl. Çöl, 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 çöl. Kaktüs gördüğümüz anda çöldür. Bunu anlıyoruz. Hatta bir dakika ya. Peki nerede o? Tayga yazıyor. Desert, desert, desert yazdı. Desert yazdı. F'in arkasında. Altında. Arkası değil. Tamam. Çok güzel. Ay, ha, ha, konuşamadım. Abi Desert Village. Village bulduk. Village bulduk. Harika. Tamam. Tamam. Kağıt kalemi yana almadım yanıma çünkü ben bir gerizekalıyım. Koordinatları not edecektim. Aa, burada chest vardır belki. Burada chest var. Harikasınız. Iron Boots. Iron Boots. Bunu aldım. Merhaba, merhaba. Lütfen kızmayın bana. Mantar ve oha, 18 tane şey, bir tane emerald. Bir emerald'da 6 elma. Güzel, 3 tane emerald'ımız var. 6, 18 elma alabiliriz. Sen daha bile pahalısın. Bu villager'ların kötü yanı çok pahalılar ya. Hani 9 cookie yani çok da iyi bir şey değil aslında ama pazarlık bir emerald'da 9 cookie. Cookie. Abi bu dünyadaki en aptal pazarlık. Bu makul, mantıklı olabilir ama şunları kırarım ben, niye uğraşacağım ki? Bakalım. Ya normalde <laughs> hep ben şey gördüm, village gördüm, orada yaşadım da yani bizim evimizin yeri de bayağı iyi. Burası ama uzak bayağı village'dan. Oha ne güzel. Jungle'ın bitişiminde bir tane village. Çok güzel. Şöyle yapalım. Ben aptal aptal olduğum için şey de almamışım yanıma. Harikayım. Kürek de almamışım. Ama belki buradan belki yapılır ya. Crafting table'ı olan bir yer bulursak. Burası değil. Burada furnace var. Furnace'larda bir şey var mı? Yok. Crafting table'ı olan bir yer var mı ya? Bütün evler bomboş mu? Siz hiç nerede uyuyorsunuz? Yatağınız bile mi yok? Bu evde mi bomboş? Aa, crafting table.
Aa, hayır. Tamam. Çok güzel. En fazla yapabileceğimiz şey ama tahtadan olacak ya. Yok. Gene de tamam, eve gidelim. En iyisi eve gitmek. Ben niye yanıma 4 aldıysam aptal gibi, onun yerine stone alsaydım. 4 daha iyi işe yarayan bir şey. Neyse. O zaman arkadaşlar eve gideceğim. Bir tane iron shovel yapacağım ve geleceğim. Bunları kaydetmiyorum çünkü hani şey olacak, sıkıcı olacak. Haydi o yüzden hoşça kalın. Yani hoşça kalın değil de görüşürüz. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Peki eve gideceğim dedim ama ondan sonra gece olmaya başladı ve ben de geri döneyim ve burada kalayım dedim. Burada kesin yatak vardır dedim. Yatak yokmuş burada. Harika oyun yapımcıları Mojang, Mohang her neyse koymamış. Çok sağ olsun. Ölüyordum az kalsın. Şimdi sabahı bekledim ve kaçıyorum. Creeper peşime takılma. Oyun bir noktada kastı, neyse. Aa, artık şey yapıp, neydi o, alt tab yapıp <laughs> gittim YouTube'dan video falan izledim ki sabah olmasını beklerken ya. Neyse. Plan hala aynı. Eve gideceğim. Iron shovel yapacağım. Buraya geleceğim. Kazabildiğim kadar kum kazacağım. Ondan sonra o şeye gideceğim. Tekrar kulübeme döneceğim. Evim diyemiyorum. Ve şey olacak. Konuşamadım. Oradan böyle çok güzel GGG camlarımız olacak. Onları kullanacağız ileride. Tabii çok uzun bir yol ya. Ama neyse, hiç olmazsa hani emerald'larımızı kullanabileceğimizi bilmek güzel bir şey. İleride belki çok emerald'ımız olursa bir şeylerle değiş tokuş yaparız veya yani çok wheat'imiz olursa emerald için. Ya galiba değiş tokuş yaptıkça değiş tokuş seçenekleri de artıyordu. O yüzden ben mesela şu emerald'larımı alacağım, 3 emerald'ımı bir götüreceğim, belki şey olur. Belki birileriyle değiş tokuş yapınca seçenekler açılır yeni. Uf, çok uzak ya. Hayır. Bakalım. Neyse, ben burayı da çekmeyecektim ki, ben burayı niye çekiyorum? Aa, peki bir dakika arkadaşlar, şunu hemen kaydetmek istedim. Burada kurt var. Ama benim yanımda, evet bir daha bakıyorum, kemik yok. Abi kemiği koymuştum bir de ya.
Tamam. Buranın koordinatlarını da böyle videoda kaydedilsin istedim. 275'e 46 diyelim. Tamam, buraya bir daha gelmem lazım. Bana kurt lazım. Kurtlar çok harika hayvanlar çünkü. Bizi koruyorlar falan. Neyse arkadaşlar. Bunu da görmenizi istedim. Evet arkadaşlar. Sonunda vardım. Bu arada buradan koşarken aklıma bir fikir daha geldi. Kurtlara rastladıktan sonra. Snow Golem diye bir şey var oyunda. Biliyor musunuz bilmiyorum da. Genel olarak hani böyle sizi koruyan şey bir şey. Yani zayıf bir şey ama yine de hani sizi koruyor, şey yapıyor. Düşmanlara kar topu atıyor. Hoş, eğlenceli bir şey. Buradan biraz kar toplayıp da bir tane Snow Golem yapmayı düşünüyorum. Balkabağımız var diye hatırlıyorum. Yani yanlış hatırlamıyorsam belki de başka bir oyundaydı o. Yani arkadaşlarımın oynadığım oyunda da olabilir balkabağı ama bir Snow Golem yapmak istiyorum ya. Neyse, bu arada burada da iki tane 64'lük toplasam belki hata payıyla falan dedi, belki yanlış koyarım, kırarım falan filan düşüncesiyle yani yeter bence. Ya da yok ya, yetmez. Biraz bayağı bir toplayayım ya. Çünkü hani tek kat yapmayacağız sonuç olarak, birkaç kat yapacağız. Ve evin içinde de camlar olur, belki dekore falan etmek isterim. O yüzden evet, bayağı toplamamız gerekiyor. Hop. Böyle çok da yerde delik, kocaman bir delik olsun da istemiyorum. Hani o yüzden böyle bir şeylerin, tepelerin üstlerinden kazmaya falan çalışıyorum. Bakalım. Şurasını kazalım. Evet, burayı da full kazalım. Ne güzel hızlı kazıyor ha bayağı. Asıl şey vardı ya. Bir arkadaşımla oynuyorduk da Diamond Shovel ve Effectiveness mı öyle bir şey vardı. Enchantment. Yani o daha hızlı kazmasını sağlayan enchantment'ın hani 4'tü. O da böyle kazabilecek en hızlı kürek. Hani Creative'den daha hızlı kazıyordu. Hani Creative'de bir tıklayınca yok oluyor ya, daha bile hızlıydı bu. Hani basılı tutunca tak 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 diye gidiyordu. Bu arada tabii buraya git gel yapmamız bir full gün arıyormuş oradaki batan güneşten de anlayabileceğimiz kadarıyla. Açıkçası hani bir daha öyle bir gece geçirmek istemiyorum. O yüzden bence şurayı da kazıp gideceğim ben.
Evet. Az kalmış. Oha, bunu beklemiyordum. Tamam neyse. Hiç bakmıyordum durability'sine. Ama kırıldıysa zaten bayağı iyi bir iş yapmışız demektir. Bakalım. Oha hey maşallah bayağı almışız, tamam. O zaman eve doğru yardıralım. Çünkü burada kalırsak öleceğimiz kesin, belki koşarsak bir şansımız olur. Benim gözüm yaşardı bu arada. Neyse arkadaşlar, burayı da kaydetmiyorum çünkü git gelleri kaydetmeyeyim, hani sıkıcı oluyordur. Evet vardım. Arkadaşlar zor zor. Hah. Evet sabah oldu. Bu arada bunları da bırakmıştım şey olsun diye. Yolda da 3 tane şey kazdım. Bir de bir zombi öldürdüm ve altın pantolon geldi. Golden leggings. Aslında ya sen şu anda iron'a acil ihtiyacımız yok ama şunu bir eritelim, yapalım. Bunu buraya koyalım, bunu buraya koyalım. Elmayı yiyelim. Ondan sonra şuradaki domuzu yiyelim. Evet. Biraz elimizde cam olsun. Ondan sonra gidip şey yapalım. Yerleştirmeye başladım ben. Camları o evimize. İnşa halindeki. Bir tane daha bir şey yapayım aslında ya. Neydi o? Anladınız. Şundan. Pickaxe söyleyemedim. Evet. Bu da 4 tane olmuş. Bunu da arkadaşlar bekleyelim. Böyle şey oldu bu. Aralıklı aralıklı oldu bu bölüm ama. Yani şey yapmak, gerçekten beklemek çok sıkıcı olacak. Çünkü yapacak başka bir şey de yok. O yüzden şimdilik bekliyoruz. Olduğunda ben kaydı tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, bayağı bir bekledim. Beklemekten sıkıldım. Hatta 4 tane furnace yaptım. Bence şimdilik yeterli olacak kadar camımız vardır. Bence bir gidelim bakalım. Bunların hepsini yerleştirelim bir. Ondan sonra aslında bir de şey de alalım. Oak wood alalım. Belki tepesinde kapatırız ondan sonra. Hani yetiyorsa. Ki zaten 64'lük bir de 18'liğimiz var ya, kesin yetiyordur. Bunları da alalım. İnşaata biraz daha devam edelim. Bu ev kendi kendine bitirmeyecek nasıl olsa. Değil mi? Şu saplingleri toplayalım. Ben biraz sıkıldım ve ağaç falan kestim beklerken. Çok sıkıcı bir şey ya beklemek. Ah.
Merhaba inekler. Hoppa, üzerine atladı. Hardcore parkour. Evet. Hah, gözüktü sonunda. Ya buradaki şeylere kesinlikle bir çiftlik kurmam lazım ya. Nereye kurabilirim ki onu? Belki şuraya bir geçit açsam. Buradaki o yükseltiyi yok etsem şu şeyi, ondan sonra hayvanları buradan geçirsem belki olabilir. İnanırsak olur bence. Eve de daha makul mantıklı bir şey yol bulmam lazım ve gece oluyor ya. Of. Sabah olsun bir daha deneyelim. O zaman yok, eve dönelim. Gece vakti hiçbir şey yapamıyoruz çünkü. Sabah olunca devam ederiz. Pekala arkadaşlar, eve geldim ama çok korkuyorum buradaki Creeper'dan. Ve evet gördü, gördü. Çok güzel. Kaç, koş. Aa, korkuyorum. Patlayacaksa burada patlasın. Peki, aa dur ama bir tane okumuz varmış, ne güzel. Bunları bir ustada hazır aklıma gelmişken birleştireyim. Gel buraya, gel buraya. Ihı. Hayır. Aa, hayır patlama. Aa, hayır hadi 3 tane de ölüyordun sen ya. Of. O zaman dur şunu da 4'le kapatalım. Su akacak yoksa sonsuza kadar. Tepesini sonra kapatırız, bilmiyorum. Ha. Hadi. Abi hayır ya, buradaki 2 tane Creeper'ı da mı öldürmemiz gerekecek? Peki evimin yakınında patlama. Hayır. Hayır, yapmıyoruz öyle bir şey. Öyle bir şey yapmıyoruz. Gel bakalım buraya. Ya hadi 4 kere mi vuruyoruz? Ha. Tamam. Diğer Creeper orada. Bence uzakta sayılır o. Hadi ya, uzakta sayılsın o. Hadi oh tamam, uzakta sayılıyormuş. Of. Bir başka korkudan ölüyorduk. Şeyinde, bölümünde daha. Açlığımız da olsun. Bu Emerald'ı ben niye yanımda taşıyorum, aptal mıyım? Şunların hepsini bırakıyorum. Ink Sac'i bıraktım. Rotten Flesh'i bıraktım. Bu burada kalsın. Bunu yolda giderken ekeriz. Hadi steak. Bir ara bir tekrar daha şeye inmem gerekebilir ya, madene. Çünkü kömürler iyi kötü azalmaya başladı.
Bir creeper var, onu geç. Ha, daha fazla sapling. Buraya koyalım. Biraz evimizin etrafındaki alanı boş tutalım da şey olsun ya. Şuralar iyi işte. Oo bak buralar böyle bomboş, buraları koyalım. Tamam. Hoppa. Evet gözüküyor. Buraya gerçekten daha gitmenin güzel bir yolunu yapmamız lazım ama hepsi sırasıyla arkadaşlar. Önce bir gidecek evimiz olsun da ondan sonra istediğimiz güzellikte bir yol yaparız. Bir hatta düşüneyim nasıl bir şey yapabiliriz diye ya. Yani <laughs> orada inek kalmış ya tepede. Ya başta çiftliği şöyle alta bir yere kurarız. Oo. Yani bilmiyorum açıkçası, en mantıklısı şeyden, şuranın köşesinden dönünce şey yapacakmış gibi oluyor ama yani buradan çıkarak ah veya hani böyle şeyden şuradan çıkarak olacakmış gibi oluyor. Neyse. Güzel bir ev yapalım da. Aslında aklıma bir fikir daha geldi. Neyse onu sonra yaparız ya. Şu aradaki dörtler çok çirkin gözüküyor. O dörtleri şey yapıp ya tekrar odunla ya da stone'la falan değiştirmek istiyorum. Yani stone yapmak çok masraflı olur. O yüzden direkt odun koyayım diye düşündüm de. Evet. Oh. Peki buradan geçmiyorduk. Bu taraftan hayatımızı riske atarak falan geçiyormuşuz. Ne güzel. İnekler neden <laughs> çıkılması imkansız noktalardalar ya?
Buradan nasıl iniyorduk aşağı? Uygun bir noktadan atlıyor muyduk yoksa? Merdiven? Ha, burada çok güzel. Oraya meşale koymam lazım görmek için. Evet. Hı, ne oluyor? Bu arada benim müziğim açık mı? Açık mı? Açık. Çok güzel. Hop. Evet, buralara böyle koyuyoruz. Ondan sonra bir ikinci kat daha çıkarız. Çatıyı nasıl yaparız bilmiyorum ama. Oha, yalnız 64'lükten daha fazlası gerekecekmiş ha. Ya yok, gerekmeyebilir. 64'lük iyi kötü yetiyor olabilir. Evet. Şurada bir tane kapı olsun. Baltam. Ha, buradaymış. Evet. Şimdi buradan bir kat daha yukarı çekiyoruz. Ondan sonra üstünü kapatıyoruz. Bunun için bayağı bir odun gerekecek tabii. Üstünü kapatmak için yani. Bakalım. Aslında aklıma şimdi geldi. Şurayı böyle yapmayayım da burayı böyle bir pencere yapayım. Hani büyük kocaman bir pencere yapayım. Hatta evet, hatta tabii aşağı düşmeseydiniz iyiydi ama. Oo, buradan aşağı düşülüyormuş, ben bir aptalım. Peki. Aa, dörtüm yok. Ne yapacağız? Cobblestone koyalım bari. Hani dörtten sonraki en değersiz ikinci materyal. İşte bunu koyalım. Evet, bir de. Aa, seçemedim.
Hah. Ha, 3 tane tam yetti zaten. Hoppa. Hehe, güzel oldu böyle, buradan gelince bakabiliyoruz falan. Aslında biraz daha geniş olsa daha güzel olacakmış ama. Aslında camımız da var ha, genişletelim bunu. Harikayım ya, harikayım yani, anlamadım bu kadar. Nasıl bu kadar harika olabiliyorum? Ha, çok güzel, bunu istiyordum. Kırılsın istiyordum. Bakalım. Tam altında duruyoruz. Ha, çok güzel. Şimdi buradan şöyle kırarak başlayalım. Köşeye geldiğimizde duralım. Burayı kapatalım. Burayı kapatmasaydık keşke. Bir tane daha koyup çıkalım. Çok güzel. 61 tane camımız var. Hoppa, tepeyi de şey yaparsak. Ya da tam bu tarafa hepsi şey olacak şekilde yapmayalım ya. Arkadaşlar o zaman aklıma şöyle bir fikir geldi. Ben burada keseyim bu bölümü. Ondan sonra da şey yapalım. Neydi o? Konuşamadım ya. Ne diyordum ben? Ha, ben burada keseyim bu bölümü. İnternetten biraz ev yapımına bakayım. Hani beni şey yapan, ilham veren falan bir şey olursa öyle yapayım. Bir tane eski serverda arkadaşlarımızla yaptığımız bir ev vardı. Ona da bir bakabilirim. Yani o zaman bir sonraki bölümde evimizin inşaatının devamıyla devam ederiz. Haydi arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.